Evet, bakın şu eve ben video çekmiştim tarihi ev diye. Faroz'da tarihi ev. Sahibi geldi. Şu pembe olanı da onların orada oturuyorlar. Dediler bana ki orayı görmek isteriz işte, kapıyı açar mısın bize? Benim değil şey, komşuya yaptığım tarla var orada. Öyle işte şimdi gidelim bakalım. Burayı yine çekmiştim biliyorsunuz. Buralan bayağı uğraştım. Tarla yaptım orayı komşuya. Komşu o da bıraktı bana onu. Dedi ki sen işte onu yap onu bak. İki ay giremedim. Fasulyeler kurumuş, lahanalar hep kartlamış, sertlemiş. İşte böyle işte o dediğim tarihi ev burası. Sahibi burası. Dedi ki anneannemin eviydi dedi. Gidelim bakalım oraya. Evet. Şuraları anlatıyordu. Bir daha ben telefonumu aldım dedim bir daha anlatır. Gidelim bakalım. Evet. Evet geldim. Telefonumdan geldim. Çekiyorum, kayıttayım.
Baktın mı ya?
Evet. Burayı anlatmıştınız siz.
Şey, bu tarafa dön.
Evet.
Kim? Baktınız mı yukarı? Beni çekmeyin, tamam.
Yok, yukarı bakmadık daha, buradayız.
Tamam.
Ha.
He, tamam. İşte siz anlatabilirsiniz şimdi. Siz.
Hmm. Valla
Siz.
Burası oturma odası.
her şey perişan olmuş. Darmadağınık olmuş.
Tamam.
Dolap, yüklük, hamamcık.
Çok, <laughs> çok güzel ya. Böyle kapalı şeyleri ben çok seviyorum. İlk gömme dolap ben diyorum. Siz yüklük diyorsunuz değil mi? Evet.
Burası yüklük.
Evet. Evet. Böyle ahşap üstü. Bu, bu da eskiden bunlar vardı. Baksana burada.
Hayır, hayır, hayır.
Ha bu da.
Bunlar, bunların bizden bir ilgisi yok.
Ha bu, ha bu teyp acaba çalar mı?
Yok.
Ha.
Artık kendine ait
Ha bunlar sizin ilgisi.
Benim burada gazeteler vardı.
olanı bilir zaten.
Onlar yok olmuş.
Atar.
Yokluğun, yoklar mı? Tabii o zamandan bu yana durmaz ki. Burada bir şey var bakalım.
Kim tutacak?
Boş.
Çerçeve.
Aynen.
Aynen.
Şu kilim bizim kilim. O eski, o eski kilim, onu alacağım ben.
He, kaç senelik oldu?
Eski.
Al al, tarihi bir kilim bu.
Bizim kilim.
Anneannesi çok da kötü olmuş ama
Bizim kilim, onu
Yo bir şey olmaz.
yıkandı
alacağım. Bizim kilim, onu alacağım.
Atar makine yıkarsın, çok güzel olur. Siz almasanız diyecektim verin bana onu.
He.
<laughs> Mirasa ben sahip çıkacaktım.
Yani o hatıra diye, yoksa neyini kullanır?
Alsın alsın tabii ki herhalde.
Başka?
Burası
He.
evin aşağısına bodruma inen kapı.
Ha şuradaki.
Mutfağıyla.
He evet.
Mutfağa inen, yer odasına inen
Çok ilginç ya.
Evet.
kapı.
Vallahi. Çok ilginç.
Sizin bura şimdi e, neyiniz olur? Ben dışarıdan gelirken ha dayısının anneannesi dedim.
Dayımın,
Anneannesi.
Anneannenin doğru demişim.
da, dayımın dedemin.
Evet evet. Böyle gidelim.
Işık yanmıyor mu buralarda?
Yanmaz yanmaz.
Ee, Işık nerede yansın, çok zamandır bozulmuş.
Ama buralarda birileri, buraları,
Aa bak bu da bu da yine gömme dolap.
Her odada bir tane hamamcık olurdu.
Güzel. Çok güzel
buralarda
İşte burası da
ya.
birileri yaşamış herhalde.
hamamcık.
Bayıldım, çok güzel.
Çocukluğumda benim kaldığım oda.
Evet.
Aa, bunun bu tarafta da odası var.
Orası oda değil, orası mutfak.
Yani ben orayı da çektim. Orada mutfak var.
Mutfak.
Mutfak.
Evet.
Çok güzelmiş.
Ben buraya geldim çektim. Bak şu kapkacağı çekmiştim bakın.
Bak burası da şey dolabı, mutfak dolabı.
Kapkacak dediğin ne?
Aha bak şunları şunları
Mutfak
Var mı
bak tabak.
dolabı.
Bak tabaklar var.
anneannenden kalan
Bak şunlar var.
Var mı anneannenden kalan?
Bak kaş, kaşıklar var.
Yok.
Dolap.
Ha.
Bunlara bir şey diyemeyeceğim.
Hayır, tabaktan anneannenden kalan var mı
Böyle işte.
Yok, yok, yok.
hatırladığın, bildiğin?
Hiç bilmiyorum. O şeyden olabilirler bunlar o İrfan abla.
Kalan kiracılardan.
He, şey neydi ismi aklımıza gelmedi.
Ha. Belgin olsa bilirdi. Bak böyle bir tabağı var mıydı anneannenin?
E işte al işte hatıra olarak kalsın sana.
Al olsun al sen yine.
Ana. Ne hatırası?
İki, yıkarsın
Onları hep
Ama
onları güzel.
al.
anneannenin değilse ben ne yapacağım bunu?
Al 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 hatıra kalsın sana.
El alemin tabağını.
<laughs>
Aklın anneannenin değilse ne hatırası var?
Al da hatıra kalsın sana.
Ha, öyle diyor. Almak istersen al.
Hatıralar da bir alem.
He.
Eski tabak mı? Belli olur. Bunlar eski tabak ama bak.
Ama kaç yıllık oldu o şey?
Çok eski.
Hanife teyzenin zamanından bile olsalar Hanife teyze kaç sene oldu?
Bu tabağı bizim kullandığımız tabaklardır bunlar.
yirmi beş seneden fazla.
Al bunları.
Yani çok tarihi olmasa bile geçmiş yani.
Koy. Telefonuna dikkat et.
Ana. Ne kadar ilginç şeyler. Antika mı şimdi? Değil ya.
Ha, açtım.
Tabii Rama
He, Rama
Bu da
yazıyorsa bu.
yazıyorsa sizin midir?
çok bence eski bir küllük tabii.
Aynen aynen.
Rama yazıyorsa onlarındır, şeyden
Şuna baksana.
Tabii.
alma.
Ben bilmediğim için
Şey, ya, ya.
Firmadan almadır,
dedim. Rama.
Rama ya.
firmadan.
Hmm.
Ha.
He.
Firmadan almadır.
Şu bardak da
Ben
Ay.
öyle.
Bu da antika kesinlikle.
o da öyle mi? E bu da olabilir yani.
O olamaz, o olamaz ya, o ne antikası olacak?
Hem olmaz. Şu şu bardak kaşıklar falan olur mu? Ama sanki bunlar da olur gibi duruyor. Bakın şimdi böyle kaşık var mı? He?
Antika mıdır onlar abi?
Hiç bilmiyorum ki.
Burada yaşayan nereye gitti eski kiracı?
Öldü ya şey en son şey duruyordu burada. Hanife abla diye bir kadın duruyordu.
Ha.
Çoluğunla çocuğunla duruyordu. Gözde dediğim var ya sizin evde duran gelini.
Ben hiç tanımam, bilmem.
Hey, Hanife'nin gelini. Hı hı.
Kavanoz da kırık.
Bunlar da hep bizim hatıramız.
Kavunu olsun alın alın hatırınız alın tabii ki şu kırık var.
Koy Akın, hatıran varsa koy, belli
Bunları şey yaparsınız atarsınız.
Yok yok, can, şu iki bardağı alacağım, şu da
Hı hı.
Burada şey yolu.
antika gibi.
Tuvaletin yolu.
Hey git.